Merhabalar. Bugün gitar üzerinde perdelerin hangi notaya denk geldiğini, hangi notanın seslendirdiğini göreceğiz, öğreneceğiz. Hemen söyleyeyim. Bizde perdeler dediğimiz kısımlar buralar, perde, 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 perde ve teller. Alttan yukarı 6 tane telimiz var. Birinci telde başlayalım hemen. Birinci tel birinci perde burası. Birinci tel üçüncü perde burası. Üçüncü perdedeki tel sol. Birinci perdedeki tel fa. Birinci tel boş mi. Yani mi, fa, sol, sol, fa, mi yapıyoruz. Hemen ikiye geçiyoruz. İkinci telde de aynısını yapacağız. Sol, fa, mi. Yani gidişat ve adımlar aynı olacak. Ama sesler farklı. Sol, fa, mi, re, do, si. Sol, fa, mi, re, do, si. Hemen ikinci telde söylüyorum. Üçüncü perde, ikinci tel re. İkinci teldeyiz. Birinci perde, ikinci tel do. Ve boş si. Baştan alalım. Sol, fa, mi, re, do, si. Şimdi la. Burası neresi? 1, 2, 3. Üçüncü tel. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, üçüncü teldeyiz. Üçüncü tel ikinci perdedeyiz. İkinci parmağımıza basmamız lazım. La. Üçüncü tel boş. Sol. Şimdi gelelim solden sole bir adım yapalım. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Yukarıdan aşağı inelim. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. İyi dersler.